Evet, optik konularımıza ışığın yansımasıyla devam ediyoruz. Işığın bir engele çarparak geldiği ortama tekrar geri dönmesine ışığın yansıması diyoruz arkadaşlar. Yani ışık gidiyorsa, bir engele çarpıyorsa ve geri dönüyorsa biz ona ne diyoruz? Işığın yansıması diyoruz. İki çeşit yansımamız var. Düzgün yansıma ve dağınık yansıma. Eğer ışınlar şekildeki gibi birbirlerine paralel olarak gönderiliyorlarsa ve yine birbirlerine paralel olarak yansıyorlarsa, şu şekilde gönderilmişler, gördüğünüz gibi geliyorlar ve yine birbirlerine paralel olarak yansıma yapıyorlar. Eğer bu şekilde birbirlerine paralel gelip birbirlerine paralel yansırlarsa arkadaşlar, biz buna düzgün yansıma diyoruz. Mesela düzlem aynadaki bir yansıma düzgün yansımadır. Ya da böyle e, bir deniz kenarına ya da göllerde bunu görebilirsiniz. Rüzgarın olmadığı e, günlerde suyun yüzeyi çok düzgünse arkadaşlar, arkadaki dağın, ağaçların yansıması sanki düzlem aynaymış gibi gölün üzerinde görünür. Biz bu tür yansımalara düzgün yansıma diyoruz. E bir de ne var? Dağınık yansıma var arkadaşlar. Dağınık yansıma nedir? Eğer yüzeyimiz pürüzlüyse, şekildeki gibi ise bizim düzgün düzgün gönderdiğimiz, şöyle düzgün düzgün göndermişim ışınları. Fakat ne olacak? Biri bir tarafa, biri bir tarafa farklı yönlere bir yansıma oluşturacaklar yüzey pürüzlü olduğundan dolayı. Biz bu tür yansımalara ise dağınık yansıma diyoruz arkadaşlar. E, gözümüzün görebilmesi için arkadaşlar yansımaya ihtiyacımız var. Çünkü aslında bizim e, cisimleri görmemizin nedeni nedir? Işınların cisimlere çarparak onlardan bizim gözümüze gelmesidir. Biz aslında ışığın yansımasını algılayarak görme olayını gerçekleştirmekteyiz. Evet, geldik yansıma kurallarımıza. Üç tane yansıma kuralımız var. Bazı kitaplarda iki de görürsünüz ama ben üçüncünün de gerekli olduğunu düşündüğüm için onu da ekledim. İlk e, kuralımız gelen ışın ve yansıyan ışının aynı düzlemde olması. Yani ışın şöyle geliyorsa, X Y düzleminde geliyorsa yine X Y düzleminde şekildeki gibi yansımalı. Şu tarafa böyle bir çıkış yapamaz arkadaşlar. Z'ye doğru bir çıkış yapamaz. Birinci e, kuralımız bu. İki, gelen ışının normalle yaptığı açı I, yansıyan ışığın normalle yaptığı açıya eşittir. Şimdi arkadaşlar şekilde ben çizdim sizin için. Şurada gördüğünüz gibi bir ışınımız Şöyle siyahla çizdiğim ışınımız ne oluyor? Belki bir düzlem aynamıza ya da parlak bir yüzeyimize doğru gidiyor. Şu i açısı, şu ilk yazdığımız, çizdiğimiz ışın gelen ışındır. Bu ilki. Bu i açısı da bizim gelme açımızdır arkadaşlar. Gelme açısı. Bu i açısı ne kadar ise R yani yansıma açısı da ona eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Yansıma açısı da şu kısım, o da ona eşit olmak zorunda. Peki gelme ve yansıma açısını hangi açı olarak alıyoruz? Şu e, düzlemimize böyle bir normal çiziyoruz. Normal ne demek? Düzleme dik olduğunu düşündüğümüz şu hayali çizgimize biz normal diyoruz arkadaşlar. Normalle gelen ışın arasındaki kalan açıya i açısına gelme açısı, normalle yansıyan yani giden ışınımız arasında kalan açıya ise şu R'ye ise yansıma açısı diyoruz. Kuralımız gereği I neyse R de ona eşittir. Atıyorum I otuz derecelik bir açıysa R de otuz derece olmak zorundadır. I yirmi ise R de yirmi olmak zorundadır. I on ise R de on olmak zorundadır. Geldik e, üçüncü ve son kuralımıza. Üçüncü ve son kuralımızda diyor ki eğer belirli bir açı yaparak değil de şekildeki gibi ışın düzlem aynaya ya da parlak yüzeyimize dik gidiyorsa o zaman nasıl bir yansıma yapacak? Arkadaşlar kırmızıyla gösterdim. Hatta şimdi maviyle çizdim. Şu şekilde ışın yüzeyimize gidiyorsa eğer başka bir açı yapmadan kendi üzerinden, pembeyle çizeceğim onu, geri döner. Yani şu şekilde ne olacak? Geri dönüş yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar evde ışığın yansıması deneyi için basit bir örnek size. Bir lazerimiz var. Bir de alüminyum folyo koydum. E, düzlem aynaya, hatta bizim dolabın aynasına yasladım bunları. Gördüğünüz gibi ışık yansıyor. E, tam net görünmesi için şimdi üstüne biraz kolonya sıkacağım ışığın. Sprey kolonya sıkıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Işık eşit açı yaparak yansımayı gerçekleştiriyor. Gidiyor. Şu da bizim normal çizgimiz olsun. Normal çizgimizle eşit açılar yaparak diğer yöne aynadan yansıyor.
Evet, örneklerimiz. Birinci örneğimizle başlayalım. Arkadaşlar şekildeki gibi şu mavi ışınım aynaya gönderiliyor ve ayna ile otuz derecelik bir açı yapıyor. Diyor ki yansıyan ışını çiz ve yansıma açısını bul dedi bize. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yansıma açısını bulmak için ilk kuralım önce bu yüzeyin normal çizgisini çizmek olacak. Normal çizgisi nedir? Şöyle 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 bu yüzeye indireceğim bir diktir. Şimdi şuranın dik olması için eğer bu açı otuz verildiyse şuraya da alfa diyeyim. Ne olması lazım? otuz artı alfanın doksan dereceye eşit olması lazım. O zaman alfa ne olacaktır arkadaşlar? altmış derece olacaktır. O zaman gelme açımız ne? altmış derece. Kuralım gereği ne kadarlık açıyla geliyorsa aynı açıyla gitmek zorunda. altmış derece ile gelen altmış derece ile şekildeki gibi yansır. O zaman yansıma açım nedir arkadaşlar? altmış derecedir ve ışınım da şekildeki gibi yansımalıdır. İkinci sorumuza bakalım. İkinci örneğimizde ikinci örneğimizde bu sefer yine bizden yansımayı çizmemizi istiyor. Ama şurayı vermiş. Şu kısım yüz otuz derecedir demiş. Bu yüzeyden bu ışını yansıt demiş. Yine benim kuralım ne? Şöyle normali çiziyorum. Normal arkadaşlar her iki tarafta da doksana tamamlamalı yüzeyimizi. Şimdi yani şu kısım doksansa şuraya ben yine alfa diyeyim. Ne oldu bu durumda? Alfa yani şurası artı doksan yüz otuzu mu verdi? En başta şu açı, şu kaybolmasın, yüz otuz derece olarak verilmişti. Alfa artı doksan derece eşittir yüz otuz ise alfa ne olacak arkadaşlar? yüz otuz eksi doksandan kırk derece olacak. Alfayı buldum. kırkmış. kırk nedir arkadaşlar? Gelme açısıdır. E kırk derece ile geldiyse o zaman yine eşit açıyla yani kırk derecelik açı yaparak yansır. O zaman bu durumdaki yansıma açımız nedir? kırk derecedir. İlkinde ise altmış derece bulmuştuk. Örnek üç. I ışık ışını her iki yüzeyden de yansıyarak hangi noktadan geçer arkadaşlar? Şekildeki gibi siyahla N, K, M, R ve L noktalarımız verilmiş. Işın bu şekilde geliyor. Şimdi ben açı biliyordum. E buradan arkadaşlar açıyı e, ne yapacağım? Kaça kaçtan geldiğine bakacağım. Yani şu açı karşı bölü komşudan buranın sinüsünü bana vereceği için ona bakarak gideceğim. Sinüs kosinüs henüz görmediğinizden dolayı kaça kaçtan geliyorsa O şekilde yansımalı diye düşünün. Şimdi bu ışın e, yatayda ve dikeyde ne kadar mesafe alarak gelmiş? bir ikiye bir ikiden gelmiş. O zaman giderken de bir ikiye bir ikiden gidecek. Yani şöyle mi yansıyacak arkadaşlar? Bu şekilde yansıdı. İlk yüzeyimden yansıtmamı yaptım arkadaşlar. Geldim ikinci yüzeyime. İkinci yüzeye nasıl gelmiş? Yine bir ikiye ikiden gelmiş. O zaman geldiği gibi yine bir ikiye bir ikiden, yani nereden geçerek gidiyor arkadaşlar? R noktasından geçerek gidecek. Evet, örnek dört. Arkadaşlar bir ışın şekildeki gibi yatayla üç alfa açısı yaparak geliyor. üç alfa açısıyla da gidiyormuş. Bu arası da dört alfaymış. Işığın e, yansıma açısı kaç derecedir diyor. Arkadaşlar üç, üç de burada altı, dört de burada. Toplam on alfa mı var? E şurasının tamamı kaç dereceye eşit olmalı arkadaşlar? yüz seksen dereceye eşit olmalı. O zaman bir alfanın on sekiz derece olduğunu buldum mu? Buldum. Şimdi gelen ışığı ve yansıyan ışığı, ışığı normal çizgimiz tam ikiye bölmeli. Yani dört alfa varsa iki alfa buraya, iki alfa da diğer tarafa kal- kalmalı. Yani yansıma açımız arkadaşlar iki çarpı alfaya eşit olmalı. E, alfanın da biz eğer on sekiz olduğunu bulduysak iki kere on sekizden otuz altı derece olur. Geldik örnek beşe. Arkadaşlar yine pembe ile çizdiğim ışının e, ilk yüzeyimize, ilk aynamıza yirmi derecelik açı yaparak geliyor. Sonra da yansıyıp gidecek. Diyor ki ışının L aynasından yansıma açısı kaç derecedir? Gelin birlikte yansıtalım. Önce şöyle yirmi derecelik açıyla gelmiş ışınımız. Ne yapıyorum? Hemen normal çiziyorum. Normal burayı arkadaşlar doksana tamamlamalı. doksana tamamlaması için şu açı ne olacak? yetmiş olacak değil mi? yetmiş artı yirmiden doksan olacak. O zaman gelme açımız yetmiş. yetmiş derece ile geliyorsa yine yetmiş derecelik bir açı yaparak ne yapmalı arkadaşlar? Yansımalı. Yansıttım. Şimdi yetmiş derece ise orası. Şuraya kaç kaldı? yirmi kaldı. Şimdi benim şurayı bulmam gerekiyor. Bu iki iç açının toplamı bir dış açıyı verir değil mi? Üçgende.
Komşu olmayan iki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. Şurası otuzsa burası yirmi ise burası on derece olmak zorundadır. Bu yüzeye de tekrar normal çiziyorum. E burası on sa doksana tamamlamak için şurası seksen derece olmalı. O zaman seksen derece ile geldiyse seksen derece açı yaparak yansımalı L aynasından. Demek ki L aynasından yansıma açım kaç dereceymiş? seksen dereceymiş arkadaşlar. Örnek altı. Işın kutunun içindeki aynadan şekildeki gibi yansıyormuş. Burada bir ayna var. Aynanın nerede olduğunu göremiyoruz biz. Sadece kutunun içine şöyle giriyor ve seksen derecelik şurayla kutuyla bir açı yaparak çıkıyormuş arkadaşlar. Diyor ki ışığın gelme açısı kaç derecedir? Bu sorularda şunu yapıyorum. Gelen ışın ile yansıyan ışını böyle uzantılar çizerek birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi normalde e, şurası şöyle devam et. Burasını doksan derece vermiş ya. Demek ki şöyle devam ettirdiğimde şu yukarıdaki çizgi ve aşağıdaki çizgi birbirine paralel. Şimdi bu açı seksen derece verilmişse şu açıda bunlar birbirine paralel olduğunda seksen derece olmalı. E o zaman bu arada kalan, yani gelen ışınım ve yansıyan ışınım arasında kalan açı kaç derecedir? Tamamı yüz seksen ise yüz derecedir. Şimdi benim kuralım neydi? Normalin bu açıyı ikiye bölmesiydi. Yani I artı R, gelme açım artı yansıma açım yüz derece ise e bunlar da birbirlerine eşitse o zaman I ya da R ne olmalı? yüzün yarısı kadar, yani elli derece olur arkadaşlar. Örnek yedi. Işın kutunun içinden, şu ışınımız geliyor arkadaşlar doksan dereceyle. Ee, kutunun içinde bir ayna var. Biz aynayı görmüyoruz. Işın kutunun içinden önce I bir, daha sonra aynanın döndürülmesiyle bir miktar I iki şeklinde yansıyormuş. Birinci gelme açısı alfa bir, yani e, ilk e, ışın için e, gelme açımız alfa bir. İkinci e, yansıyan ışınımız için ise gelme açımız alfa iki olduğuna göre alfa bir bölü alfa iki nedir diyor. Tek tek bulalım. Ne yapıyorum? Işınları birleştiriyorum. İlk önce gelen ışınım ile ilk yansımamı birleştirdim arkadaşlar. Şunu da şöyle uzattım. Burası kırk ise aşağısı ile yukarı burası doksan derece olduğu için birbirine paralel olmalı. O zaman burası da kırk derecedir. Tamamı yüz seksen olması gerektiği için şuraya kaç kalacak arkadaşlar? yüz kırk kalacak. Gelen ışın ile yansıyan ışın arasındaki nedir? Ee, gelme açısı artı yansıma açısıdır. yüz kırk ise bunu ikiye böldüğümde normalle yetmiş olarak alfa biri bulacağım.
Alfa iki ne olacak arkadaşlar? Alfa iki için de yapalım. Tekrar şu ışınımı çiziyorum karışmasın diye. doksan derece ile gelmişti. Şekildeki gibi yansımıştı arkadaşlar. Şu ışınla bu ışın birbirlerine paralel olduklarına göre ve şurası seksen derece olduğuna göre bu iç açı da seksen derece olmalı. Yani gelen ışınımda yansıyan ışının arasındaki açım da seksen derece olmalı. sekseni de ikiye bölüyorum gelme ya da yansıma açısını bulmak için. Kaç buldum alfa ikiyi o zaman? kırk derece buldum. E, yetmiş bölü kırkın oranı da nedir arkadaşlar? yedi bölü dört olur.